M R oyun kanalı nokta com'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft bir nokta altı nokta iki'de hmm, yüzlerimizin maketlerini yapacağız. Ee, bölüm bir. Başlayalım. Yanımda Burak var. Burak,
İlk bir yünleri alalım.
videoyu çeken arkadaşımız Burak.
Sesi kalın olan.
Evet, sesi kalın olan. <laughs> Ses ayrımı niye yapıyor arkadaşım?
Hmm. <laughs> Ayrımcıyız.
Kahverengi.
Ben hazırladım.
Lan!
Git, sana sekizlik bir alan veriyorum. Ha ben köşeyi yapmam, bana ne, ben ortaya yapacağım.
Sen oraya yap, ben de buraya yapayım.
üç. bir, iki, üç.
Ya da ben de şuraya. Ya oğlum yan yana yapalım ki.
Tamam yap. Geç.
Oha.
Hı. Hakim suratıma. Vallahi tam oldu ha. Ee,
Pembe.
bakalım iki oradan iki oradan. Şu yanlara birer tane geçeceğiz. Kiminki daha güzel oldu? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Yarışma bu. Açıkçası eğer Skype'imizi altta söyleyeceğiz. Bize katılmak isterseniz Skype'e, Skype'imizi ekleyin. Ve bizimle birlikte yarışmaya katılın. Yani.
Ne biçim konuşma lan o?
Oğlum bebeler de bu maket yapmak istiyordur. Gelsin.
Bir kat çektik, sonra gözler.
Oha. Ben ne yaptım lan? Ha doğru gidiyorum.
Burayı yanlış yaptım lan ben.
Doğru gidiyorum şu an.
Bakayım. Oo adam şekil ya.
Bir dakika, burnunun altına iki tane yer varmış.
Videoyu koyunca hiç benzemiyor diyebilirsiniz ilk başlarda.
Aynen.
Sonradan benziyor.
Evet. Adama bak. Adam güzel.
Bir saniye.
Şimdi
Şu şekil yapayım. Benim de acil işim var. Hızlı yapıyor, yapmamız lazım.
Benziyor. Bunun üstlerine iki tane pembe yanak. <laughs> Ya bu ne biçim bir pembe?
Sanırım oldu.
Hmm.
Benim bu şekil. Bakın benzemedi mi?
Oğlum ben bitirmedim.
Benzedi. Kardeş ben yaptım. <laughs> Şey, şimdi bir world edit komutunu kullanacağım.
Word edit yardım ediyor abi. Şimdi kaşlar.
Bakalım aynı mı? Bir kat daha çıkarsam. Sen buradan seçmedim, buradan altı seçmiştim.
Buraya da kaş.
Yok, ne yaptım ben? Kuvarsı kullandım, pardon.
Sıçtı Cafer, bez getir.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Yok lan, burayı böyle değil, bir saniye. Şuradan sanırım. Burada burada.
Ben de bir dakika.
Bakalım aynı mı?
beş, altı.
Neyse bir çekelim seti.
Şöyle, şöyle, slash slash set. Ya oğlum.
Yok olmadı, bir saniye.
Şöyle.
Hı. Ben oldum da ben yaptım. Yalnız tam bitmedi.
Oha! Ya yüzüm silindi.
Neyin?
<laughs> Ya. Ah tamam, düzelttim.
Yaklaşık bir on dakika var.
Oğlum
on dakikan var hadi.
sen yaptın mı?
Hmm.
Belanı kaldıra. Lan onu da çektik ya.
Bir daha onda çok düzelir.
Bir dakika ya. Gayet de güzel yapmıştım.
Şimdi bir çime set çekeyim bir saniye. Ee, şuraları da bir halledeyim.
Ben daha bitirmedim abi. Benim yüzüm demek ki daha güzel olacakmış bak. Geç bitiriyorum.
Allah belanı versin.
Bir dakika şimdi. Ya of oğlum.
Sanırsam benim bitti. yüzde yirmi beş bitti.
Hayır bitemez. bir, iki, üç, dört.
Biterse ben bırakırım yalnız, onu söyleyeyim.
Beni bitersin artık. Şu.
Ee, üstümü neyle kapatıyorum? Benim üstüm neyle kaplı?
No.
Görünmüyorum. Neyse siyahla, siyah yünle kapatayım. Hadi bak sana zaman veriyorum.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bunun içine ev bile yap. Kafamın içine ev.
Kafanın içine ev ha.
Kafanın içine ev sokarım.
Van Damme girdi.
Ya oğlum. Kafanın içine ev sokarım.
Hadi oğlum benim bitti.
Benimki de bitti.
Ezik seni. Evet arkadaşlar, bitti mi?
Bitti.
Hı. Kimin kafası daha çok benzemiş? Şöyle bir yan yana gelelim. Bak şöyle F beş ile. Kimin, benim kim benzemiş, onun kim, Allah'ını seversiniz ha. Evet, çekin çekin, onu da çekin çekin.
Lan.
Çekin. İşte Ezik'in kafası böyle işte.
İşte e, at kafası da böyle. Ne içeceksin?
Bak işte bak ha. Ma. Bakın ha, arkayı bile yaptım da yalnız ona göre yün yoktu.
Hakikaten arkayı yapmadım. Bir dakika. Bak e, e, Matrix e, video çekimi yapıyorum.
İşte bu şekil.
Yani
Yani kafamız bu kadar. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videonun devamı için izlemeyi unutmayın. Abone de olun.